Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Musikimizde dinin izlerini konuşacağız. Hatırlarsanız eğer geçen haftaki dersimizde Darüşşifaları konuşmuştuk. Mimarimizde dinin izlerini konuşmuştuk ve demiştik ki orada müzikle tedavi yöntemleri uygulanır. İşte tam da bugün bu konuyla alakalı şeyler konuşacağız. Musikimizde dinin izleri dediğimizde öncelikle musiki deyince ne anlıyoruz acaba? Musiki nedir? Yani günümüzdeki adıyla biz müzikten bahsediyoruz aslında. Nasıl ki müzik, hani ruhun gıdası denir ya müzik için, duygu ve düşüncelerin kulağa hoş gelen sesler aracılığıyla ifade edilmesidir. Yani aslında musiki etkili bir anlatım dilidir ve insanlar heyecanlarını, sevgilerini, ümitlerini, üzüntülerini musiki yoluyla, müzik yoluyla dile getirebilirler, bunu anlatabilirler veya kendi e, duygu durumlarıyla alakalı bir müzik duyduklarında kendilerini iyi hissederler. İslam dinine göre de zaten insanların ölçülü bir şekilde eğlenmeleri, hoşça vakit geçirmelerinde herhangi bir sakınca yoktur. Kaldı ki Peygamber Efendimiz döneminde de Kur'an-ı Kerim'in, ezanın makamla okunması dini musikisinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Ve Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i güzel okunması için bir takım çalışmalar yapmıştır. Ve bazı sahabilerden mesela Kur'an-ı Kerim dinlemesini çok severmiş Peygamber Efendimiz ki bu da yine musikinin o dönemlerde de var olduğunu gösteriyor. Musikiyi biz üçe ayıracağız çocuklar. Cami musikisi, tasavvuf musikisi ve bir de Türk halk müziği ya da Türk sanat müziği dediğimiz müzik ile toplamda üçe ayırmış olacağız. Peki cami musikisi deyince aklımıza ne gelir? Yani camide makamlı ne olabilir? Ezan, kâmet, sala, salavat ve tekbir gibi dini metinlerin makamla okunmasıdır aslında din cami musikisi dediğimiz olay. Peki hemen burada aklımıza takılan sala nedir? Hani perşembe akşamları veya cuma öğlenleri bizim kültürümüzde daha çok okunan, birlik beraberliği işaret eden e, sala, Peygamber Efendimiz'e Allah'tan rahmet ve selam temenni eden, Peygamber Efendimiz'i ve aile fertlerini öven, ona ve yine aile fertlerine dualar içeren ve belirli makamda okunan, ülkemizde genellikle Hüseyini makamında okunan e, eserlere, şiirlere sala adı verilir çocuklar. Ve tabi ezanın, e, salanın dışında tesbih, ilahi ve mevlidin de önemli bir yeri vardır camilerde. Cami musikisi dediğimiz zaman. Tesbih ve ilahi biliyorsunuzdur zaten. Mevlid ise, şöyle kaydıralım sayfamızı da.
Mevlid ise Peygamber Efendimizin doğumundan vefatına kadar hayatının e, tüm dönemlerini övgü dolu sözlerle anlatan ve makam eşliğinde okunan uzunca bir şiirdir. Hani bizim de halk arasında işte asker mevlidi, ev mevlidi, bebek mevlidi şeklinde böyle kendi toplumumuzda, kültürümüzde çokça bahsettiğimiz, zikrettiğimiz şeylerdir aslında. Birçok mevlid çeşidi vardır ve bunlardan en önemlisi, en çok okunanı Süleyman Çelebi tarafından yazılmış olan Vesiletün Necat isimli eserdir. Ve bunlar cenaze evlerinde, kandil gecelerinde, camilerde yine veya işte dediğim gibi bir takım insanların toplandıkları zamanlarda, sünnet merasimlerinde falan da yine sıkça okunur, dile getirilir ve bu şekilde Peygamber Efendimiz'i ve onun aile fertlerini anmak maksadıyla okunan eserlere de mevlid deriz. Ve cami musikisinin gelişmesinde işte Mustafa Itri gibi, Hacı Arif Bey gibi, Dede Efendi gibi, Farabi gibi kimselerin çok büyük katkısı olmuştur. Mesela biz ezan der geçeriz değil mi çocuklar? Halbuki ezanın o kadar çok makamı vardır ki Mısır'da iki makamda okunur sadece mesela, ama bizim ülkemize baktığımızda on beş makama kadar yükselir. Biz e, ezan der geçeriz. Ezan evet hep aynı okunuyor gibi düşünürüz. Halbuki her vaktin makamı farklıdır. İçerdiği anlam farklıdır. Çünkü büyüklerimiz nasıl ki e, müzikle tedavi yöntemini, atalarımız müzikle tedavi yöntemini keşfetmişler ve bunu darüşşifalarda uygulamışlar. Aynen öyle de insan psikolojilerini düşünerek ezanın makamlarını ona göre ayarlamışlar. Mesela sabah ezanı sabah makamında okunur. Çünkü sabah makamının özelliği yavaştan başlayıp yükselmesidir. Yani insanlar da sabah namazıyla, sabah ezanıyla güne zinde başlasınlar ve kendilerine gelsinler diye böyle bir e, makam seçilir mesela. Veya sala makamı. Salada e, Hüseyni makamı kullanılır. Hüseyni makamının özelliği nedir peki? Hüseyni makamında da e, işte sükunet vardır, ferahlama vardır. Özellikle salaları duyduğumuz zaman işte böyle bir birlik, beraberliği sembolize eder bizim için salalar ve insanlara bir ferahlık, bir sükunet verir. İşte o da yine o makamın verdiği etkiyle meydana geliyor. Yani bu kadar inceden inceye e, bir şekilde planlanmış, programlanmıştır ezan ve onun makamı. İşte cami musikisi de bu şekilde bizim hayatımıza ta eskilerden beri girmiş ve hala da günümüzde bu makamlara göre ezan okunmaktadır.
Ve bir diğer çeşidimiz tasavvuf musikisi. Şöyle gelelim. Peki tasavvuf nedir? Ee, din anlayışıdır aslında tasavvuf dediğimiz olay çocuklar. Bunları ta yedinci sınıfta sizlerle göreceğiz. Daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben sadece böyle üstünkörü geçmek istiyorum burayı. Kültürümüzde insanı eğlendirmek amacıyla değil de Allah'a kulluğunu hatırlatmak için ortaya çıkmış müzik türüdür aslında tasavvuf musikisi dediğimiz olay. Ve daha çok bunu Mevleviler, Alevi Bektaşiler'de, ilahiler, nefesler, işte Alevilerin cem törenlerinde yaptıkları dualar, gülbenkler bunlara örnek olarak verilebilir. Bu kadarla kalalım biz tasavvuf musikisinde sadece. Ha, kullanılan e, enstrümanlar farklıdır. İşte mesela e, bendir gibi, kudüm gibi, ney gibi, belki en tanıdığımız neydir bunların içerisinde, üflemeli bir enstrümandır. En çok e, bunlar kullanılır. Bunların dışında da yine farklı kullanılan, normal bildiğimiz enstrümanlardan farklı olarak tasavvuf musikisinde kullanılan enstrümanlar da vardır yine. Ve üçüncü Türk halk müziğine gelelim. Türk sanat müziği, Türk halk müziği dediğimiz müzik türü. Bunda da yine dinin izlerini görürüz. Yani işte bir e, Pir Sultan Abdal gibi, Aşık Veysel gibi, Karacaoğlan gibi gerçekten e, gönül vermiş ve din ile müziği bir araya getirmiş insanlar görürüz. Peki ne yapmışlar bu insanlar? İşte bunlar e, dinimizin temel özellikleri olan doğruluk, adalet, mütevazilik, sabır, tevekkül gibi ahlaki ilkelere türkülerinde, müziklerinde yer vermişlerdir ve bunu bir şekilde insanlara aktarmışlardır. Bu da tabii ki yine din ve müziğin birleşmesi adına çok önemli bir unsurdur çocuklar. Burada bırakalım. Canlı dersimizde ayrıntıları, kafanıza takılanları, sormak istediklerinizi konuşuruz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.